Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıkarttığımız Big Time yüzlük Sneijder'i online klasman maçında deniyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Sneijder ile bakalım test edeceğiz nasıl oynuyor diye. Öncelikle maçımıza geçmeden önce videoya like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu Sneijder için bir like'ınızı alırım, yani bir abone olmanızı. Videoyu da atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Sakın atlamayın arkadaşlar. Bakalım takımımızın durumu da bu şekilde. Ah, Rüdiger düşüşte gelmiş. Şöyle baktığımız zaman Zico'yu alalım bakalım Messi'nin yerine. Daha sonrasında Osimhen'i alalım Salah yerine. Arkadaşlar rakibimiz geldi. Şöyle Osimhen'le başladık biz topa. Haydi bakalım Sneijder, inşallah bol gollü maç olur. Beckham. Beckham ama Lucas Hernandez aldı. Neymar Junior. Neymar Junior şöyle. Beckham indirirsin onu. Ah, Tchouaméni mi oynatsaydım arkadaşlar. Beckham şimdi. Cristiano Ronaldo'dan önce Rüdiger araya girdi. Tagliafico. Tagliafico, Kylian Mbappe. Osimhen. Osimhen. Zico. Zico Molina'yı girdi. Molina. Molina. Şöyle Molina gördü. Zico, Sneijder'i arıyoruz. Sneijder neredesin? Xabi Alonso. Kaptırıp topu Xabi Alonso tekrardan aldı. Şöyle Wesley Sneijder'e doğru gelmedi. Osimhen. Beckham. David Beckham. Şöyle Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Şöyle bakalım gol sevincine. Wesley Sneijder. Çok güzel gol atıyor arkadaşlar. İlk buluşta pozisyonda da gol maçtan çıktı. Ben de anlamadım neden çıktığını. Ya balans koptu ya da bilerek çıktı kaçtı, bilmiyorum. Tekrardan yeni maçımıza geçelim bakalım. Şöyle kadromuz bu şekilde. Mbappe düşüşte gelmiş. Ben Gabriel Jesus mu Osimhen'le mi? Osimhen'le başlayalım bakalım. Osimhen'le basacağım arkadaşlar. Şöyle Osimhen'i aldım kadroya. Salah'la topa başlıyoruz. Şimdi Rüdiger, oha oyuna bak nasıl kasıyor. Dida tamam düzeldi. Şimdi Tomori. Arkadaşlar tekrardan Sneijder'le bakın Sneijder nasıl oynayacak bu maçta. Neymar Junior, Sneijder indirdi şimdi Osimhen. Osimhen hocam kasıyor. Kasıyor Salah. Muhammed Salah. Salah vurdu, gol. 1-0 kasa kasa gol attık arkadaşlar. Atladık. Burada Sneijder nasıl indirdi ama. Sneijder cidden mükemmel indirdi arkadaşlar yani. Şimdi Mauro Icardi, Notsuda. Şöyle gördü altı Neymar Junior'ı. Neymar, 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 Neymar. Arka tarafı doğru Messi'ye gelmedi. Wesley Sneijder. Sneijder, ben kötü pas attım. Bu sefer arkası dönük. Şimdi Neymar yapma Neymar. Tomori araya girdi. Şimdi ne oluyor? Top out'a gidiyor top. Top Rüdiger verdi pasını. Tagliafico. Tagliafico, Wesley Sneijder. Wesley Sneijder, Osimhen. Osimhen, Beckham. Lionel Messi gördü. Messi. Messi şöyle Salah'ı. Salah. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder kaleci. Şimdi Attila Szalai. Icardi'ye doğru geliyor top. Icardi'nin elinde ikinci Wesley Sneijder. Sneijder tekrar gördük. Sneijder. Sneijder. Sneijder aldı. Sneijder vurdu, Sneijder gol. Ve Sneijder'le golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Tekrardan sevincimizi bakalım Sneijder'le. Eskiden özel sevinçler oluyordu. Şimdi eklemiyorlar galiba Big Time'lara. Zico'nun var hatta bende. Neyse ve rakibimiz gene maçtan çıkıyor ama bıktık hocam ya. Çıkmayın artık. Çıkmayın. Ve arkadaşlar 3. rakibimiz de geldi. Şöyle kadromuza baktığımda eyvah eyvah Tomori düşüşte gelmiş ve yedeklerde stoper olmadığını görünce anlık benim yüzüm. Şöyle Tchouaméni defansı oynayamıyor arkadaşlar. Biz şu an var ya. Yani siz anladınız yani şu an biz bittik. Şimdi Romario şöyle forvete koyalım bakın, Mbappe gene düşüşte gelmiş. Romario'yu aldık. Haaland'ı ikinci yere alırız. Salah'la başlayalım. Aman Osimhen'le başlayalım. Rakibimizin de kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kadrosu var rakibinde. Rakibimiz topa başlıyor Batistuta'yla. Batistuta. Şimdi Declan Rice. Bakalım 3. maçımızda da galibiyetle ayrılacak mıyız sahadan? Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe şu Tagliafico aldı. Rüdiger. Rüdiger Wesley Sneijder. Wesley Sneijder verdi pasını Romario. Romario Osimhen. Osimhen Lionel Messi. Messi. Messi çıktı topu. Messi Sneijder arıyorum. Sneijder neredesin? Sneijder. Sneijder'i gördük. Sneijder. Sneijder dön arkaya. Yanlış tarafa döndüm ben arkadaşlar. Şöyle gönder Kylian Mbappe. Hocam çıktı o top. Çıkmadı, devam. Şöyle Sneijder'i göreceğiz. Sneijder. Wesley Sneijder'e doğru gelmedi. Şimdi Tagliafico. Batistuta. Hayır, Rüdiger yetiş. Rüdiger aldı. Şöyle verdi pasını Tomori'ye. Tomori. Beckham. Beckham Romario'yu gördü. Romario Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Of be, ne güzel döndüm be. Şimdi Tagliafico. Tekrar Sneijder'i şöyle İçeriden Osimhen'den geriye verecektim arkadaşlar. Öyle plase ile gol atarız diye düşünmüştüm. Şimdi Wesley Sneijder topun başında. Kısa köşe vuruş diyoruz. Ekran değiştir diyoruz. Wesley Sneijder şimdi verdik pasımızı. Xabi Alonso. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Hocam. Tam top sürüyordum arkadaşlar. Lampard geldi. Yıktı bizi. Şimdi Neymar aşağı tarafı gördü. Frank Lampard. Lampard.
Tamam, bu sefer de biz onu yıktık ama faulle. Olsun, sıkıntı yok. Yani burada aslında fazla bir şey yok. Orada Sneijder'e yaptığının aynısı. Bakın hiçbir şey de yokmuş arkadaşlar. Şimdi Batistuta topun başında. Batistuta. Şöyle Messi'yi koydum ben kaleye arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Şimdi Batistuta, haydi abicim ya. Ve Neymar Junior topun başında. Beckham koyduk şöyle. Ama rakip saçma sapan kullanıyor free kick'i. Şimdi top Dida'da. Dida. Şöyle gönderdik. Tagliafico'ya doğru gelmedi. Aman aman, ortası bomboş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dida uçtum be. Hayat kısa, Dida uçuyor. Şimdi Molina. Molina şimdi. Molina topu sürüyor. Molina. Şöyle gönderdik ki Osimhen'e. Osimhen ne yaptın Osimhen'cim? Beckham. Batistuta. Batistuta şöyle Xabi Alonso aldı. Romario. Ne oluyor hocam? Güzel bir pas atamadınız be. Şimdi alamadık. Mbappe sakın. Beckham. Tomori şöyle araya girdi. Tomori düştü olmasına rağmen hala aslanlar gibi oynuyor topunu. Şimdi Romario, Romario, Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder ver basını Romario'ya. Romario hocam penal. Ne? Rakip ayağıma kaydı ya. Şimdi Pedri. Pedri, Neymar Junior. Neymar Junior, Batistuta. Batistuta Tomori araya girdi. Şimdi Romario, Beckham, Lionel Messi, hocam Lizarazu. Bütün legendleri oynatıyor şu an. Pedri, Pedri, Molina, tamam sıkıntı yok. Molina kaleye döndü. Hiç soğukkanlılığına bakın arkadaşlar. Tagliafico. Evet, soğukkanlılık burada bitti. Sneijder'in içinden geçti. Şimdi Mbappe, Tagliafico. Sneijder. Sneijder aldı topu. Sneijder verdi pasını Romario. Romario, Osimhen. Osimhen, Wesley Sneijder. Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder yıkılmadı. Wesley Sneijder. Şu anda topumuza başlıyoruz. Şimdi Haaland, Gabriel Jesus. Gabriel Jesus çok bekledim. Şimdi Pedri. Pedri, Mbappe. Mbappe'den aldık şimdi Rüdiger, Beckham. Beckham, Haaland, Zico, Haaland. Haaland'ı kaçırdık. Lizarazu araya girdi. Şimdi top Son Heung-min'e gelmedi. Zico. Zico şöyle son anda ayak koydu Gabriel Jesus. Gabriel Jesus'tan önce ama çok kasıyor şu an. Wesley Sneijder. Sneijder. Sneijder atamadık çalımıza. Xabi Alonso. Şöyle Zico. Zico Sneijder'e doğru. Sneijder. Pedri. Xabi Alonso. Görün artık Sneijder'i be arkadaş ya.
Şimdi top şöyle aldık. Rüdiger. Rüdiger şöyle gerin pas artık. Sneijder aldı. Sneijder verdi pasını Haaland. Haaland. Haaland verdi pasını Zico. Zico. Zico Sneijder kaçtı. Sneijder yanlışlıkla kaydım orada. Ve maç 0-0 bitiyor arkadaşlar. Maçımız bu kadardı. Daha fazla böyle deneme videoların devamı için videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.